Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalıma hoş geldiniz. Çatıdayız, kuşlarımızı açtık. En son videodan sonra ilk defa video atıyorum. Uzun bir ara oldu. Sınav haftaları başlayacak yine. İki hafta var. Videolar azaldı. Ama gelecek videolar. Durmak yok. Ara sıra böyle gelecek. Şimdi e, çatıdayız. Akşam vakti. Her zamanki gibi. Hiçbir gelişme yok. Kaçmadı. Kaçan da yok. Gelen de yok. Bir tek bir tane ölen var. Ee, bir tane Urfa güllüsü bir tane kuş yakalamıştım. Onu o öldü. Yani sallabaş zaten biliyorsunuz. Bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, o Urfa güllüsü zaten sallabaş olmuştu. Ben tedavisini yaptım. Ama kurtaramadık. Ee, onun dışında uçan kaçan yok. Bir tek bugün beni üzen şey oldu. Ee, o bizim geçen gün, yani geçen günlerde dediğim birkaç hafta önce kaçırdığımız kırmızı sayıyı biliyorsunuz. Kıpkırmızı, kuyruk beyaz. Aynı kuş veya o bugün bizim sürüde uçtu. Şuraya kümese girdim, parıltılı kuş alacaktım. O arada bir baktım şu arkada bir postacı abiye gitmiş. Kötü oldu. Yani ümitlenmiştim belki odur, geri gelmiştir diye. yüzde doksan oydu çünkü çok yabancılamamıştı. Hani burada uçuyordu öyle. Ama başka sürü görünce oraya gitmiş. Yapacak bir şey yok, kısmet değilmiş. Mavi bozalı da alıştı buraya artık, böyle git gel yapıyor. Şu dönek baya bir durgundu. Buna aşı yaptık. Sallabaş gibi bir şey oldu bu. Buna aşı yaptık. Yine çok ilerlememişti. Belki sarımsakla düzelir dedik. Sarımsak verdik. Düzeldi gibi. Bir daha vereceğim. Bakacağım. Sallavaşta erkenden yapmak lazım. İlerleyince hiçbir şey yaramıyor çünkü.
Şunların yemini vereyim de. Bu şekilde ee, yavaş yavaş o kümesten kuş gelecek buraya. Çünkü yavrular büyüyor. İki tane posta veya aslında evet, iki posta kırığı gelecek iki tane. Benim kendi markalı kuşum. Yavru. Şu anda cikcikler daha. Onları koyacağım. Ee, onun dışında bir tane bozalı var. Büyümüş. Kendi yememeye düştü daha yeni. Bir tane de hünkârı kırığı bir şey var. O da gelecek buraya. Bunlar hünkâr kırığı markasız. Bir tane bozalımız var. Ee, şey siyah beyaz. Markalı kendi yavrum. Onu koyacağım. Ee, bir de neyler var? İki tane dönek olması lazım. İki tane pardon dönek diyorum. Dönek kırması var. Dönekle azman kırı kuşlar var. İki tane. Ee, onları koyacağım. Bir tane aynı şekilde Mısırı saya kırığı bir şey var. Mısır'ya çekmiş. Onu koyacağım. O da, onda da markam var. Ee, büyük olarak belki koyarsam bozalı koyacağım buraya bir tane. İki tane ya da. Yani kümesin sayısını kendim arttıracağım. Buradaki kendi kuşlarımdan arttıracağım. Bakacağız. İlerleyen durumlardaki durumlar, durumlara göre. Kuşlar şu anda bu şekilde. Kaç tane kuş var burada? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane kuş var burada. Belki yanlış saymışımdır, bilmiyorum. Bir tane fotoğraf alayım da kapak fotoğrafı. Ee, on dört tane kuş var. on dokuzları görmüştük bir ara. Bir anda hepsi karşıya gidiyordu. Ama çok kaçırdık. Çevremizdekiler sağ olsun. Postacıya kuş kaptırmamam lazım. Ee, nereden baksanız böyle on beş yirmi kuşu posta yapmış full. Grup haline uçuyor kuşları. Bizim grup halinde uçan kuşlarımız altı kuşumuz uçuyor grup halinde. Öyle katılacak kuş da yok aralarına. Güzel. Bu şekilde. Ee, kümeste dişi yok resmen. Ee, şu kahverengi var. Bütün hepsi bununla çiftleşiyor. Anlamadım. Yani hepsiyle öpüşüyor hayvan. Şu arkadaki siyahlı dün öpüştü. Sonra şu mısırı bir anda öpüşmeye kalkıyor. Gidiyor bununla öpüşüyor. Şuradaki posta kırığı var. Şu. Onunla öpüşüyor sonra. Yani garip bir şey. Şu döneyi de inşallah geri çevireceğiz ya. Güzel hayvan. Sevdim o hayvanı ama bilemedim. Çevirmemiz lazım yani.
Kümesin keyfi yerinde. Bunların keyfi yerinde olunca bizim de oluyor. Hava yağmurlu. Yani genel bu hafta full yağmurluydu. Sağanak yağışlı. O yüzden hem o yüzden video çekemedim. Bunu kaldırıyoruz yağmur yağdığında biliyorsunuz. Hem o yüzden video çekemedim. Hem de derslere çalışmam lazım birazcık. Derslerden çalıştıktan sonra zaten videolar asılıyorum bayağı bir. Kanal yüz seksen üç aboneydi en son. Yani gitgide artıyoruz. İnşallah daha büyüklerini de göreceğiz yani kanalın büyüdüğünü de göreceğiz. Böyle en azından bir bilgilendirme videosu olsun dedim. Uçumu çekemedim ama olsun, yapacak bir şey yok. Videomuz buraya kadar olsun. Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.